Anlat Bakalım Türkiye ekibi olarak Türkiye'nin dört bir yanından sektörlerin önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimize buluşturmaya devam ediyoruz. Adana bölgesinde hizmet vermekte olan Mehmet Bey ile birlikteyiz. Hep birlikte izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Misafirperverliğinizle daha iyi olduk. Mehmet Bey kimdir? Kaç yıldır bu hizmeti vermektedir?
Mehmet İngilizce öğretmeni ve İngilizceyi çok seven bir İngilizce öğretmeni açıkçası ve Türkiye'deki İngilizce olayını, özellikle Adana'daki İngilizce olayını hani bir şekilde problemini bir şekilde bitirmeye çalışan bir vatandaş diyeyim. 9 yıldan beri öğretmenlik yapıyorum. Ve en sonunda böyle bir alan kurduk. 2,5 yıldan beri de bu alanımızda hizmet vermeye çalışıyoruz açıkçası.
2,5 yıldan beri burada hizmet veriyorsunuz. Peki burada vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Burada vermiş olduğumuz hizmet aslında Adana'da bir yurt dışı oluşturma. Çünkü insanlar İngilizce eğitiminden gerçekten çok sıkıldı ve insanların ciddi bir şekilde problemi bu İngilizce olayı. Biz de bunu nasıl kırarız diye düşünürken insanların İngilizceye karşı psikolojisinin bozuk olduğunu öğrendik. Hani bu psikolojiyi düzeltmek için de İngilizce eğitimi artı birazcık İngilizce psikolojisini yumuşatma olayı yapıyoruz ve bunu yaparken de gerçekten alan olarak da hani tamamıyla insanların dışarı çıktığında nerelere gidiyorlarsa kafeydi, restorantı, bardı hepsini birleştirip kafe, kurs, bar ve bir ev. Konseptimiz bu.
Aslında burada biraz da İngilizce danışmanlığı da vermiş oluyorsunuz bir nevi. Eğitimin yanı sıra konforu ve dışarıda ya bir yurt dışı yaratmışsınız burada. Peki bunun geri dönüşleri nasıl oluyor? Size memnuniyet nasıl, ne tepkiler geliyor?
Harika tepkileri var, güzel tepkileri var. Çünkü sürekli büyüyen, hiçbir şekilde kendimizi yormamamıza rağmen güzel bir şekilde insanlar geri dönüş sağlıyor ve burada bir danışmanlık almak istiyorlar. Çünkü verilen hizmet hoşlarına gidiyor gerçekten, tatlı.
Sizlere hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler?
Instagram üzerinden çoğunlukla ilerliyoruz. Instagram'dan rahatlıkla ulaşabilirler. American Story Deer. American Story Geyik. Birazcık geyik yapıyoruz çünkü burada İngilizce olarak.
Programımızı sonlandırmadan önce eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım.
Dil problemini gerçekten çözmek isteyen insanlara hizmet veriyoruz. Ve bunu en konforlu şekilde gerçekten bir ülke içerisinde yurt dışı yaşamak istiyorlarsa tercih edebilirler. O konuda gayet rahatız açıkçası.
Değerli izleyicilerimiz sunmuş oldukları kaliteli hizmetleriyle adından sıkça söz edilmiş bir isimle birlikteydik. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.